Hepinize merhaba, dünyama hoş geldiniz. Bu videoda Hawkeye Küçük İsabetler çizgi romanının incelemesini yapacağım. Ama başlamadan önce eğer Hawkeye bir silah olarak yaşamım çizgi roman incelemesini ve çizgi roman alışverişimin videosunu izlemediyseniz onları izlemenizi öncelikle öneririm. Şimdi çizgi romanın incelemesine başlayabiliriz. Hawkeye Küçük İsabetler, Türkiye'de Marmara Çizgi Yayınevi tarafından 2016 yılında Türkçe'ye kazandırılmıştır. Marvel Now döneminden çıkmış olup şu ana kadar okuduğum en iyi 4 ciltlik Hawkeye macerası da diyebilirim. Yazarı Matt Fraction ve başlıca çizeri David Aja'dır. Bu cildinde Hawkeye'in 6. fasikülden 11. fasiküle olan kısmını içerir. Ciltte fasiküller karışık bulunduğundan ciltte bulunma sırasına göre incelemeye geçeceğim. Ciltte bulunan 7. fasikülde Hawkeye ve Kate farklı olaylara dahil oluyorlar. Hawkeye apartmanından tanıdığıyla Brooklyn'e gidiyor. Gelecek fırtına için arkadaşının babasının evden çıkmasına yardım etmeye çalışıyorlar. Ama adam evden çıkmak istemiyor ve fırtınanın tam ortasında kalıyorlar. Kate ise Jersey'de bir nişana gidiyor. Kare gibi binada fırtınaya yakalanıyorlar ve buradan çıkıp dışarıdaki insanlara ve içerideki insanlara yardım etmeye çalışıyor. Sonunda fırtına bitince ikilimiz apartmanda tekrar birleşiyor. 6. fasikülünde Hawkeye'in yaşamından 6 günlük bir kesit işleniyor. İlk gününde bize Wolverine, Spider-Man ve Hawkeye'in eğimi yakaladıktan sonra Wolverine ve Spider-Man'in Hawkeye'ye biraz tatil yapma fikrini veriyorlar. Hawkeye de eve gidip kutularını toplayıp köpek polisleri izlemek için aletlerini düzenlerken eşofmanlı çetenin saldırısına uğruyor. Geri döndüğünde apartmandaki sorunlarla uğraşıyor ve en sonunda televizyonu kıracakken karışıklığı çözememesi sonucu Tony Stark'tan yardım arıyor ve en sonunda komşularıyla birlikte Noel'i kutluyor. 8. fasikülde Hawkeye'in mahvolmuş aşkını okuyoruz. İlk ciltte eşofmanlı çeteden kaçarken yardım ettiği kızıl saçlı kız yine Hawkeye'den yardım istemeye geliyor. Birisini vurduğunu ve onlardan bir kasa çalmasına yardım etmesini istiyor. Bunun sonucunda tutuklanıyor Hawkeye, suçlu ise toplanıp Hawkeye'in ölüm emrini onaylıyorlar.
9. fasikülde ise önceki fasikülün başında bulunan kızları tanıyoruz. İlk Natasha, mesai eşi olarak, Bobby, eski karısı olarak, bildiğimiz Kate ve Jessica, kız çantası olarak. Hepsi Clint ve kızıl saçlı kızın arasında neler olduğunu araştırıyorlar. 10. fasikülde daha önceki fasiküllerde Hawkeye'yi öldürmesi için tuttukları kişinin geçmişini ve bizim Hawkeye'ye yaklaşmasını ve yanlış kişiyi öldürmesini okuyoruz. 11. fasikülde ise Hawkeye'nin köpeği Şanslı'nın gözünden olayları görüyoruz. Geçen fasikülde ölen Gil'in olayını çözmeye çalışan köpek dedektifleri de okuyoruz. Sonunda ise Kate ve Şanslı Hawkeye'den ayrılıyor. Bu ciltte bunlar vardı. Ben açıkçası ilk cildinde olduğu gibi bunu da eğlenerek okudum ve çok beğendim. Avengers'a gücü olmayan bir kahramanın normal hayatında neler yaşadığını daha fazla görmek ilgimi çekti açıkçası. Marvel Now dönemini fazla sevmesem de Hawkeye serisi içlerinde karanlıktaki ışık parçası gibi parlıyor. Normal, süper gücü olmayan kahramanları merak ediyorsanız bu çizgi romanı kesinlikle öneririm. Son olarak da en sevdiğim panel kısmını bu ciltte en sevdiğim fasikül diye değiştiriyorum ve 11. fasikülü seçiyorum. Bir köpeğin gözünden olayları okumak gerçekten hoşuma gitti açıkçası. Bu videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. Eğer abone değilseniz lütfen abone olun ve bildirimlerinizi açın. Yorumlarda eğer okuduysanız ya da okumayı düşünüyorsanız düşüncelerinizi benimle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.